Evet arkadaşlar, beni tanımayabilirsiniz. Beni hatta şu an bu videoyu gördükten sonra buradan direkt çıkabilirsiniz. Bu normal. Çünkü bu kanalın zaten sadece bir abonesi ve birkaç tane de videosu var. Video demeyeyim, bir tane video var ve 16 tane shorts var. Arkadaşlar, beni tanımayanlar için ben Mirislam. Kendim 15 yaşındayım. Ve şöyle bir şey oldu. Ben normal bir şekilde video atarken benim gerçek kanalımda Mislam Gaming gerçek bu kanalın isminde bir hesabım vardı. Ve o hesapta 60'tan fazla videom vardı. Ve 80'de abonem vardı. O hesapta bayağı videolar işte mesela Steal Brainrot, Grow a Garden, Steal Brain, sonra ne bileyim Plants vs Brainrot, Brookhaven gibi videolar atıyordum. Bunların videolarını atıyordum. Ve bayağı da seviliyordu işte. Mesela bir videom normal, bakın video halindeki videom 130 izlenme almıştı. Şu anda kanalımda da var. Onu yeniden paylaştım. Benim hesabıma annem oldu. Ben yine her gün normal içerik atıyordum falan filan derken ben bir gün canlı yayın özelliği geldi 50 abone olduğumda. Onu açtım. Ben de o zamanlar oyun canlı yayın nasıl açıldığını bilmiyordum. Oyun canlı yayın açacaktım. Bastım. Canlı yayın açıldı ama işte her tarafı evin içerisi gözüktü falan. Ben de kapattım, dedim ki arkadaşlar 3 kişi kaldı geldi kanalıma bana abone olan. Maçer fanı vardı arkadaşlar. Semi Fıtarlı bir arkadaş vardı. Onlar benim en yakın abonelerimde. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Beni izledikleri için, eski kanalımı izledikleri için. Hatta şu an arkadaşlar bu video belki şeye de düşmez. Belki YouTube'un şeylerine de düşmez ama yine de paylaşıyorum. Ben yine bugün işte canlı yayın açtım, kapattım. Bir daha açacaktım ve sonra bana YouTube'dan yaşımın 13 aşağısı olduğu tesdiklenmiş. Benim, bakın yeniden vurguluyorum, 15 yaşım var benim. Ben daha bu telefonu almadan önce benim anneannemin emaleliyle giriyordum ben. Anneannem 1966 koymuş. Ben de YouTube'a girerken işte 2010 koymuşum. Bu yüzden de hesabın benim olmadığını düşündükleri ve yaş kısıtlaması koymuşlar. İşte bu biraz yukarıdan geldi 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 falan. Dediler ki mesela hesabınızı güncelleyin falan. Çok takmadım. Hesabım duruyordu o zamanlar, Google hesabım. İşte bir gün dedi ki bir gün yine YouTube'a bir video paylaşacaktım. O zamanlar da 80 abonem olmuştu. Tam girdim YouTube'a, birden YouTube'a giremedim. Retry diyordu.
Haritaya bastım, bir de ne göreyim? Adamlar bana yaş kısıtlaması koymuş. Evet. Tam da bildiğiniz üzere yaş kısıtlaması koymuşlar. Dediler ki 30 gün içerisinde e-mailiniz, Google hesabınız silinecek. Ben de artık yapacak bir şey bulamadım. Ustaya götürdük falan filan. Bundan sonra işte ustaya götürdük. Usta da dedi ki artık bu hesaba yapabileceğimiz bir şey yok. Kurtaramayız dedi. Hesabı sildi ve yeniden hesap kurdular. YouTube'a giremiyordum, yeniden vurguluyorum. Ve şu an <laughs> elimde gördüğünüz hesapta e-mail adresi o silinen hesaba bağlı. Yani anlayacağınız şekilde eğer Roblox silinirse veyahut başka bir şekilde kendine silinirse bir daha bu hesaba giremem. Çünkü bu hesap o diğer Gmail hesabıma bağlı. Ve eğer Sign ile girersem bu hesap gözükmeyebilir. O yüzden bir yandan da oradan korkuyorum. Elimden geldiği kadar bu video paylaşmaya çalışacağım ama benim eskiden paylaştığım, bakın şu shortslara bakıyorum. Sadece birkaç tanesi azıcık izlenmiş. Ama arkadaşlar bu shortslar o günlerde 1K'dan fazla izleniyordu. Şu an neden bu kadar az izleniyor bilmiyorum ama herhalde ben onları trend zamanı yaptığım için bayağı fazla izlendi. Ona sıkıntı yok, ben hallederim. Yeniden inşallah videolar paylaşmaya devam edeceğim. Her şeyi toparlayacağım. Yine güzel videolar atmaya çalışacağım. İnşallah. Bu arada arkadaşlar Steal Brainrot videolarında devam edeceğim. Çünkü artık komşumun serveri var. Onun sayesinde kolay bir şekilde artık Steal Brainrot oynayabileceğim. Zaten ama bu da maalesef bir kısıtlı süre boyunca. Çünkü bir ay boyunca diyeceğim hesap. Sonra işte server kapanacak biliyorsunuz, bir ay içerisinde kapanıyor. Neyse arkadaşlar, bilmiyorum, belki bu keşfete düşmeyebilir bu video. Ama inşallah eğer düşerse de siz de beni anlayışlı bir şekilde görmüş olursunuz. Neyse. Hadi görüşürüz o zaman. Allah'a emanet. Bu videoyu izleyen ve eskiden de beni izleyen bütün arkadaşlarıma gönülden bir şekilde çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum gençler.